Arkadaşlar, bugün çok üzücü bir olay oldu. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Telefonum maalesef patladı. Ve şimdi size bunları göstereceğim arkadaşlar. Telefonum patladı. O şarj nasıl direkt %100'lenir videosunu bu telefonla çektik arkadaşlar. Şu anda böyle. Şuna bakın. <laughs> Aga be. Abi telefon nasıl patladı diye soracak olanlar vardır umarım. Büyük ihtimalle olur. Arkadaşlar, yere düştü çat diye bir pom patladı gibi bir şey oldu. Şöyle bir şekilde arkadaşlar, bakın. Size şöyle göstereyim, bakın şöyle üçgen bir şekilde, aşağısı full kapkaranlık. Şuralarda saat falan gözüküyordu anca, böyle virüs gibi bir şey bulaşmış gibiydi. Telefon kafayı yemişti, bakın kırığı gözükürse. Şuradan gözüktü, bakın şuna bakın arkadaşlar. Kırıldı, bayağı kötü oldu. Şimdiki hali böyle arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmenize gerek yok çünkü bu üzücü bir olay arkadaşlar. Ama kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.